Aa, bu arada şöyle bir şey olmuş. Hani bu G2 hatırlıyor musunuz? G2 şeye alınmamıştı. Valorant partner programına alınmadı. Carlos'un olayından dolayı. Bayağı bildiğin bütün Carlos'u banlamışlar abi. Carlos yüzünden G2'yu zaten banladıklarını tahmin ediyorduk. Adamlar bütün Riot Games'den Carlos'u banlamışlar ve bu yüzden de G2'daki hisselerini satmak zorunda kalmış. Carlos olayı ne? Abi Carlos G2'nun CEO'su Andrew Tate'le beraber partiliyor. Bunu da Twitter'a koyuyor çok akıllıca bir hareket yaparak. Biliyorsunuz Andrew Tate yani internet üzerindeki var olan her sosyal e-devletten bile banlandı herif. Öyle diyeyim. Yani ya o kadar banlandı ki cidden e-devletten bile banlandı herif. Yani internet üzerinde var olan herhangi bir şeyden banlı bu adam. Ve Carlos bununla partiliyor. Partiledikten sonra sıkıntı partilemesi değil. Asıl sıkıntı partiliyor. Millet diyor ki abi sen ne de hani millet buna şey diyor. Nasıl partilersin bu herifle, bu herif seksist bilmem ne filan. Carlos da özür dilerim demek yerine özür dilese kafasına iki gün kuma gömse hiçbir şey olmazdı bu arada. Adam diyor ki ben bu dağda öleceğim. Ben bu savaşta öleceğim. Bu savaş benim öleceğim savaş diyor. <laughs> Nedense. Ve sonra diyor ki istediğim her şeyi yapabilirsiniz ama kimle partileyeceğimi şey yapamazsınız, dikte edemeyeceksiniz, siktirin gidin gibi bir tweet atıyor. İşte onu deme. İşte onu deme. Adam da R yok. Bizde R yok demiş. Ondan sonra Riot da bunu okuyunca oldu biz siktirip gidelim diyor. <laughs> Ve G2'nun Amerika'da Valorant partnerlerinde slotu varmış. İptal ediyorlar. İptal ediyorlar. Bütün G2'nun şeyini iptal ediyorlar. Yo abi özgürlük. Yani dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey var. İstediğinde partileyebilirsin. Bunda sıkıntı yok. Ama şimdi düşünce özgürlüğüyle şey arasında fark var. Etki tepki arasında fark var. Kimse düşüncesi böyle düşünme demiyor. Ama onun öyle düşünüyorsan bunun da bir tepkisi var. Yani herkes salakça bir şey düşünebilir. Ama salakça bir şey düşünürsen onun karşılığında bir tepki alırsan o da var.
Yani partileyebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Yani partileyebilirsin bu arada. Yani bu şey gibi işte düşünce özgür ama düşünce özgürlüğünü kısıtlıyor bu. Yok, kısıtlamıyor. Sen öyle düşünmek... Arkadaşlar düşünce özgürlüğünü kısıtlayan şey devlettir. Şirket değildir. Sen istediğin gibi düşünebilirsin. Devlet bir şeyi kısıtlayabilir. Hani senin Twitter'ı kullanamaman düşünce özgürlüğünü engellemek olmuyor. Sen bu düşünceni hala, yani düşünce özgürlüğünden de hapse gitmediğin sürece, sen onu düşünebildiğin sürece hala demek ki yani. Asıl double downlaması olayı batırdı bu arada. Evet bu şey gibi arkadaşlar, yani bunu düşünmek de serbest. Ama Riot'ın da o herifle iş yapıp yani Riot da aynı şekilde abi. Riot da o herifle iş yapmak istemiyor. O da serbest abi. Serbest piyasa konuşuyoruz. Al. Kapitalizmin en üst noktası. O da serbest. O şirket o herifle iş yapmak istemiyor. Çünkü sponsorluklardan kopacak. Bunda bu kısmı var yani. Çünkü bu herifle iş yapmaya devam ederse sponsorlar kaçacak. Sponsorlar para demek. Bu. Yani bu kadar. Dümdüz. Yani düz mantık. Sen öyle düşünebilirsin. Riot özgürlükçüyüm demesin o zaman. Der. Niye? Diye Kristal çok şey 25 milyar için canımsın. En iyi haberisi. Oğlum <laughs> Riot demokrasi değil ki, anasını satayım. Özgürlük böyle bir şey değil arkadaşlar. Şirket, yani devletle şirket arasındaki yorumu arayı kaçırıyorsunuz. Riot devlet değil arkadaşlar. Ki ben Riot'ı savunacak son kişiyim galiba internetteki, Türkiye internetindeki. Yani Riot parayı şey yapıyor. Evet arkadaşlar, şirketler paraya bakar. Her zaman paraya bakar. Her durumda paraya bakar. Yani bu her durum için geçerli bu arada. Şey için değil, her durum için geçerli. Mesela bunun en büyük örneklerinden birisi de hala LGBT'yi de para için kullanıyorlar. Bütün şirketler tam 1 Ağustos olduğunda, 1 Ağustos mu 1 Temmuz muydu? Tak bir anda herkes şeye döner ama Middle East dönmez. Kader. Middle East hesapları dönmez. 1 Haziran pardon. Middle East hesapları hiçbir zaman dönmez. Niye? Çünkü paraya bakıyorlar. En de sonunda. Bu.
Saçlarını hangi şampiyonla yakıyorsun? Valla ne aldıysam. Ya dediğim gibi bu özgürlüğü, konuşma özgürlüğünü limitlemek falan değil. Konuşabiliyor. Herif konuştu ama her konuşmanın şeyi var yani. Yani boş yapmakta serbestsin. Ama boş yaptıktan sonra bunun bir tepkisi olduğunda da tepkisi olacak. Yani boş yapmakta serbestsin. Bizim chatte de öyle mesela. Bizim chatte de boş yapabilirsin. Ama boş yaptıktan sonra ben laf sokarsam niye bu kadar toksiksin diyemezsin. Boş yaptın çünkü. Mesela bizim chatte bazen gelen toksikler onu anlamıyor. Bana chat'in toksiksi bana saldırdın. Yo sensin. İlk sen saldırdın, tepkiyi gördün. Yani ilk ben saldırmadım, sen saldırdın. <laughs> Orman kuralları. Pa, pa, pa. Heh, aynen. Mesela ifade özgürlüğü var bizim chatte. Ama ifade ettikten sonra ne olacağını bilemem. Aynen öyle. <laughs> Tam bu bu arada. Sonrasında karışmam. Ama mesela banlamam. Çok aptalca bir şey söylemediğin sürece banlamam. Ya o da ayrı bir konu. Dalga geçerim. Ama bu chat için geçerli bu dediklerim. Bu chat bir kere sub moda girmedim. Taşağına girmişizdir. Yok ama şey olarak sub moda girmedik. Dalga geçmek daha net bir çözüm. Katılıyorum. Ban bir çözüm değil arkadaşlar. Crossbone adamlık mıdır? Abi herkes kendi kanalını istediği gibi yönetebilir. Kendi çöplüğünü abi çünkü. Yani kendi çöplüğün. Yani elinde sonunda ben mesela burada bir tip insanı istemiyorsam banlayabilirim. Çünkü benim kanalım yani. Sana ne? Yani ona ne buna ne yani. Herkesin kendi çöplüğü abi bu. Mesela hani o kişi crossban'a izin veriyorsa mantıklı. Ben mesela vermiyordum. Mesela Warp'ta bizim crossban vardı biliyorsunuz. Bana mesela benim kanalıma attırmıyordum ben. Çünkü yani olabilir. Engellemiyorsan Turquoise atabilirler.
Yok ya, ben istemiyordum. Ben spesifik olarak crossban'ın atılmamasını istedim. Çünkü ya elinde sonunda ben kendi kanalımda ya değil mi, ben bana o kadar mantıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum ban olayının. Ama bir kere birini komple Twitch'ten banlamıştım. Ya o hak eden oluyor, o ayrı bir yer. O ayrı bir şey. Tabii ki de ekstreme çıkan, bu chatte de ban yiyen var ama yani 20'yi geçmez büyük ihtimalle. 20-30'u geçmez bu kişi sayısı. Yani bu şeyle alakalı. Yani tabii ki de ban atman gereken insanlar oluyor. Ama yani dediğim gibi bu şey değil. Ben mesela asla ban açma isteği şeyini yapamıyorum. 30 kişi çünkü. Yani şöyle söyleyeyim, ban açma bu talep sistemi geldiğinde 4 tane geldi. Çünkü yok, banlı herif yok yani. Şu an yok mu? Yok oğlum, yok. Hiçbir zaman yok. Sıfır. Yok ki arkadaşlar, bir bakalım diyorsunuz. Yok yok, sıfır. <laughs> Sıfır. O dördü ne yaptım? İkisini açtık. İkisi kal. O ambanda da açtığım vardı. Çok abartı olmadığını düşündüğüm insanlar da vardı. İçerik kaçtı. Tüh. Gözlerini çizdirmeyi düşündüm. Ya. Göz çizmede çünkü şey olmuyor mu? Elinde sonunda. Tekrar belli bir sene sonra tekrar zortlamıyor mu? Yani. Gözden göze gidiyor. Abi ben kendi gözümü biliyorsam o zortlar, gerek yok. Astigmat hipermetropa göz çizdirme olmuyor bir de. Ha ben de onlar. Ben de miyop. Dümdüz miyop benim. Toksik olan çoğunu isteyerek toksik yaptığını pek düşünmüyorum. Tabii ki insanlar hariç ben de bu tarzda hayatlarında mutsuz olanlar ve günü kötü geçen insanlar. Katılıyorum. Katılıyorum Hibrix. Daha sonra ikisi de. Ama yani bir yayın yaptığın tarza bağlı. Hani yayıncı da o toksikliği çekebiliyor. Yaptığın oyun bile çekebiliyor. Hani kompetitif bir oyun toksik oyuncuyu, izleyiciyi çekiyor. Öyle de bir gerçek var. Çünkü oyunun kendisi herhangi bir rank oyun Toksik, yapacak bir şey yok. Yani bu kötü bir manada toksik olarak söylemiyorum. İnsanın en böyle primal şeyini uyandırıyor. Uga buga hissini uyandırıyor. O yüzden hani yapacak bir şey yok onda. Yaptığın içeriğe de göre çok değişiyor. Ama evet, yani genellikle normal böyle IRL chatindeyken, bu chatteyken birisi gelip kötü, yani bir şeyler kudurduğun zaman genellikle o herifin kötü bir günü oluyor. One bad day olayı oluyor. Hemen abone olun.